Hiç kimse yapay zekanın bu kadar güzel bir şarkı yapabileceğine inanmıyor, değil mi? Sizce bu şarkı gerçek mi yoksa yapay zeka ile mi yapıldı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Müzikle kalın.
Gidene kal demem, başkası olsun. Bir yanım buz gibiydin, ateş oldun. Unutma, her şeyi yoluna koyacağım. Olmadı inatla dinle iki dakika. Her şey üst üste geldi, çok yoruldum. Duydum onunla nerede ne konuştun. Uğruna derdim oldum yüküm artık, kavgaya karıştım. Söyle bu gurur mu?
Bile bile böyle ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm. Bir yanım olsan, gönlümde yerin olsan, ne yaparım sensiz yoksan bir an düşünemiyorum. Geceleri biten şişelerin hiç hesabı yok. Bir neden mi arıyorum bitirmek için ama benim zararım var. Unutmak için gün sayıyorum bir neden. Söyle bana de sevmedin hiçbir zaman. Olmazdı dostum, uzatmazdım kadar. Yüzüme bakmazdı zaten, ilk değilsin giden. Her şeyden geçtim canım, bir de senden geçsem tamam. İnadım var, düşmem daha, ağlatmam kansızlara. Seni asla bilmeyeceksin, belki de beni görmeyeceksin. Benden önce ölmeyeceksin ama şunu bil, benim kadar sevmeyeceksin.
Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Alo.
Alo, alo.
Alo, alo, alo.
Şuna bak. By Best Of diye bir kanal bulduk. Yapay zeka ile efsane remixler yapıyor. Resmen şarkıları yeniden doğuruyor.
Ben de Aynen, normal cover gibi değil, her şey çok temiz, çok kreatif. Kulaklıkla dinleyince goosebumps. Türkçe açıklamaları da var.
Böyle pozitif enerji veriyor.
Bayıldım.
Plajda bile dans ettim.
Efsane.
Gidene kal demem, başkası olsun. Bir yanım buz gibiydin, ateş oldun. Unutma, her şeyi yoluna koyacağım. Olmadı inatla, dinle iki dakika. Her şey üst üste geldi, çok yoruldum. Duydum onunla nerede ne konuştun. Uğruna derdim oldum, yüküm artık, kavgaya karıştım. Söyle, bu gurur mu? Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm. Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Bir yanım olsan, gönlümde yerin olsan, ne yaparım sensiz yoksan bir an düşünemiyorum. Geceleri biten şişelerin hiç hesabı yok. Bir neden mi arıyorum bitirmek için ama benim zararım var. Unutmak için gün sayıyorum, neden? Söyle bana de sevmedin hiçbir zaman. Olmazdı dostum, uzatmazdım kader. Yüzüme bakmazdı zaten, ilk değilsin giden. Her şeyden geçtim canım, bir de senden geçsem tamam. İnadım var, düşmem daha, ağlatmam kansızlara. Seni asla bilmeyeceksin, belki de beni görmeyeceksin. Benden önce ölmeyeceksin ama şunu bil, benim kadar sevmeyeceksin.
Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm. Bile bile bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni, ben kendime yetiyorum. Dünya kadar derdim çok ama yine deniyorum. Bir nedenimiz yok, inat sevenimiz yok gülüm.
Arkadaşlar, bu inanılmaz kanalı birkaç saat önce keşfettik ve hala şaşkınız.
Evet, By Best Of.
Eski şarkıları yapay zeka ile yeniden yapıyor. Hem remix hem de şahane coverlar. Kulaklıktan çıkamıyoruz.
Videoları çok kaliteli ve nostaljiyle dolu. Hemen beğen butonuna basın.